Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz evin önünde bamya diziyoruz. Annem de buradaki fasulyeyle uğraşıyorlar. Bitirmişler galiba. Çiğnemişler, miğnemişler, savurmuşlar.
Ha, şu kaldı.
Bura mı kaldı?
Ana göresin bizi.
Dedesine sarıldı. Anaya sarılma yok mu oğlum? Hadi anaya da sık kucuk yap hadi. Hadi.
Otur.
<laughs>
Anaya da kuzum.
Ayağına düşürürsün babam. Şuraları temiz alman lazım. Dur.
Baba gitme. Çok
Bizim bamya buranın soğuğundan dolayı arkadaşlar çok berbat bir hale geldi. O yüzden aşağının, tamam oğlum yapma. Aşağınındaki bamyayı topladığımız için burayı fazla ciddiye almıyoruz işin açıkçası. Ciddiye alacak da bir bamya yok. San düştü diyorlar. Siyah kurur diyorlar. Kükürt atılması gerekiyormuş. Yani işin açıkçası gerçekten ciddiye almadık biz burayı. Aşağıdaki işte kaynatamları bamyayı siz toplayın dedikten sonra burayı bıraktık artık. Hem orayı topla getir, buraya oradan fazla çıkıyor. Bize göre fazla. <clears throat> Ahıra giriyorum. Ahırdan çıkıp kahvaltı yapıyorum. Bamya'ya gidiyoruz. Geri geliyorum. Direkt ahıra giriyorum. Çıkıyorum. Yemek yiyorum. Tek bamyanın başına oturuyorum. Akşam bamyanın başından kalkıyorum. Tekrar ahıra giriyorum. Lale de benim gibi aynı yemek yap. Toparla, sil süpür toparla, bamyanın başına gel. Tekrar yemek saati. Yani buraya şey gelmiyor. Sıra gelmiyor. İşin açıkçası. Aa, bunda, buradaki sakaka bak oğlum. Sakakak değil. Salatalık. Var mı bunda?
Bunda yok yok.
Bunda yok.
O kötü.
O kötü değil oğlum. Olmamış işte. Bunda da olmamış oğlum.
Buna da bakalım.
Buranın misirlerini misir. Biz misir diyoruz burada da mısırlarını babam yeşillerini bırakmış. Belki içinde şey vardır diye kurularını kırdı, temizledi. Gide gele yavaş yavaş. Fasulyesini de söktük zaten, onunla ilgili bir video çekmiştik. Taşıdık bir araya. Birkaç gündür hava soğuktu. Babam motorla, traktörle onu çiğnedi. Dövdüler, savurdular. Sonra buranın mısırını biçeceğiz. Dövüyorsun. Yani dövüyorsun derken traktörle çiğniyorsun. Kabasını alıyorsun üstünden bir kenara koyuyorsun. Kalanını çöplüğü eleyip savuruyorlar.
Geri kalan kökeni de artık hayvanlara veririz. Burası temizlenmiş mi, temizlenecek mi?
Var bir iki dibinde, orada sede var. Oraya saklama devirse o toprağı.
Paydos mu?
Tabii.
Baba?
Evet. Ben acımdan yaşıyorum.
Sen niye gelmedin yemek yemeye?
Gelemedim işte baban ha şurayı daha burayı tekledim. Başladım. Başladım oğlum.
Onu eve mi götüreceğim, burada mı kalacak baba?
Burada, burada, burada. Heh, ben kalkayım. Aha bu naylonu dördü dedim.
Şu çuvallara motor atıyoruz.
Ben bir var da.
Kapağı kapatmış baksana. Anne bu çuvalların içi tamam mı?
He, he.
Yani daha bir elden geçecek mi daha yoksa?
Artık geçer o kuşluk.
Ana ağır ya kız.
Pamuk mu dolu?
Tek elimle kaldıracağım sandım ama kaldıramadım.
Dede. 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 Dede.
Baba ben kapatırım, sen bırak.
Ha.
Sen motoru al şuraya gel, ben şunları atayım, ben onları kapatıp toplarım hadi.
Anamı kızmanı kolay.
Bırak sen. Bırak bırak, kapatırım ben. Hepsini temizlerim ben. Sen bırak. Sen motoruna gel şuraya, ben şu çuvalları falan çadırı madır atayım. Siz gidin evin önüne.
Ben bir acıktım ki.
Annem de yemeğe gelmedi bugün. İnekler başıboştu, bunların içine giriyor diye.
Ya anam inek sığdı.
Burada bildiğiniz nöbet tuttu. Şimdi bunun üstünü kapatacağım. Akşam çisemisi olur da.
Bamya da bir iki görünüyor sabah.
Bamya da bir iki görünüyor da buranın bamyası kara olmuş. O kükürt atmadık ya. Onların içine atınca rengi belli oluyor.
Ayrı düşünce beğenmezseniz kendiniz verin.
Karıştırırız ya. İçine.
Kavalları her zaman toplan getir.
Alıyoruz, mecbur alıyoruz çiçek açsın diye.
Ben düşürürüm canımı geçti. Aha bu önce bak geçti geçti.
Anne çalışmıyor.
Oğlum bunu kapatır mı?
<laughs> Bana dilini uzatıyor ya. Şuraya bak.
Ha?
Motora binmiş de bana dil uzatıyor. Dur. Gel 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 gel. Tamam tamam, çuvalın üstüne çıkacaksın. Az bekle öyle. Evet arkadaşlar, onları yolcu ettim. Ben şurayı toplayacağım. Şunun altında köken diyoruz biz ona. İneklere vereceğim şey var. Onu geniş bir zamanda burayı topladıktan sonra temizleyeceğim. <laughs> Babam da fasulye çiğniyorum diye bamyayı çiğnemiş. Neyse artık.
Burayı da kaldırıyoruz yavaş yavaş inşallah. Üst tarafta bir şeyimiz kalmadı. Arkadaşlar burada öyle bir hava soğudu ki bizim İstanbul'da veya farklı illerde ne durumda hiçbir bilgim yok ama buralarda gerçekten çok soğuk bir hava var. Kapının önünde bamya diziyoruz ve üşüyoruz. Artık çok şey kalıyor böyle. Şurada atayım arkadaşlar şunun üstüne de. Üşüyoruz kelimemiz biraz az kalıyor, basit kalıyor yani. Donuyoruz resmen ya kapının önünde bamya dizerken ha. Gerçekten çok üşüyoruz. Öyle bir hava oldu. Bu da bamyanın açmasına da tabii ki biraz engel oluyor. Bugün biraz daha az mesela. Ama bu havalar ısındığı zaman o bizim topladığımız yerden yaklaşık 50-60 ip çıkar. Şimdilik 30 falan çıkıyor. Yarı yarıya düşüyor öyle söyleyeyim yani. Babam durmadı yine rahat. Ben hallederim diyorum, durmuyor. Gideyim bari. Onu halledeyim. Bizim komşunun bamyesi de toplamaya gelmiyorlar. Ufak ufak küçük küçük diz diz bitmiyor, diz diz bitmiyor. Böyle artık kınağa geliyor ya. Bitiremiyorsun. Bir avuç gözük ya azmış diyorsun ama dizmeye gelince bitmiyor. Efendim oğlum. Aha, araba geliyor oğlum. Gel. Hadi kenara dur. Gel. Gel babam. Elini ver bana. Bizim o fasulyeden başka dışarıda öyle zahmetli olan bir işimiz kalmadı.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Hepsini bitirdik çok şükür. Kavga ediyorlar babamla.
Evet. Yapmadım.
Babasını yumruk, dedesini yumruklayacağım, gene indirmiyor, babamla gideceğim diyor yere.
Yok hayır. Hayır ver.
Hadi in aşağı ne desem ben onu alayım oradan.
Bunları bir güzel yere koy, daha işim var.
Bana ver.
Neyle? Fasulyeyle mi?
Tarlada çulun birinde var.
Şey mi? Elekleri mi diyorsun? Tamam ya oraya yerine koyarız da.
Ana.
Ya
Orası bitti. Geldik ama bura hala devam ediyor.
Ben şuradan geçeyim.
Buradaydım ben de diziyordum. Tarlaya gittim.
Hadi aç.
Haydi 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 haydi.
Ya Kemal'i ne yaptın bak.
Haydi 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 haydi.
Haydi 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 haydi.
Şurayı da bitirelim de artık.
Yuh diye.
Uhuf diyelim. Gerçekten ilerledikçe artık bir huf dedirtiyor insana. Ama biliyorsunuz emeksiz ekmek mi? Emeksiz yemek mi? Öyle bir şey oluyor yani. O olmuyor.
Ben.
Hayırlısı bakalım.
Kapının
Neyse arkadaşlar, ben bu şekilde size veda ediyorum.
Kapının
Bugünlük. Allah'a emanet olun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ha bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Lale'nin videosunda böyle saçma sapan yorumlar yapan olmuş. Bana babalığın nasıl yakışıp nasıl yakışmadığı onlara kalmamış. Herkes kendi işine baksın.
Tulunu.
Ben çocuklarımla istediğim gibi eğlenirim, istediğim gibi oynarım. İstediğim gibi de otururum. Bu onların sorunu değil. Herkes işine baksın. Hoşça kalın.